Ben size gözünüz dört açın dediğim halde nasıl mahallemizden adam kaldırıyorlar?
Dayı etrafta kuş uçurtmadık ama nasıl oldu biz de anlamadık.
Ne demek anlamadık lan? Ben mi anlayacağım?
Emrin nedir dayı?
Ne yapıp ne edip Seyit'i bulun. Bizim mekanımızdan adam kaldırıyorlarsa bizi bu alemde harcarlar.
Eyvallah dayı, sen nasıl istersen.
Lan Memduh, sakın elime düşme, sakın.
Kazım. Kimse görmedi değil mi sen uşağım?
Sen hiç merak etme abi. Beni kimse görmedi göremez de. Dayının adamları da oradaydı. Kazım'ı fark etmek öyle kolay değil.
Aferin sana uşağım. Adam nerede şimdi?
Depoda şu an abi. Elini kolunu bağladım. Sen merak etme.
Güzel. Biraz kendi kendine kalsın da belki aklı başına gelir. Sen de bana bak. Sakın yemek vermeyin ona ha.
Eyvallah abi, sen nasıl dersen.
Bu arada abi, kaçırdığımız adamda bayağı para varmış. Kapıcı mapıcı ama el atmadığı iş kalmamış.
Nasıl? Ulan sen ciddi misin?
Aynen abi. Bana onun yerini söyleyen adam dedi.
Vay anasını ya. Bak sen şu şansa Kazım. Güzel.
Abi çökelim mi parasına?
Dayı müsait misin?
Söyle ne oldu?
Selamünaleyküm. Seyit'ten haber var mı diye soracaktım.
Henüz bir haber yok. Sen ne diyecektin Ali?
Dayı geçen birileri Seyit'i soruyordu. Ben yerini söylemedim ama Hayri hıyarı oradaydı.
Yani sen Hayri mi söyledi diyorsun?
Dayı aklıma başka kimse gelmedi ya. Hayri bu yapar.
Ya yapar kardeşim yapar. Geçen tesadüfen gördüm. Tövbe bismillah. Şeytanın dünyadaki şubesi gibi ya maşallah. Taşlayıp kaçasım geldi ya.
Yapar yapar.
Peki şimdi nerede bu Hayri iti?
Vallahi bilmiyorum dayı. Kim bilir kimin ocağını yakıyordur.
Yakar yakar. Allah yardımcıları olsun.
Ne yapıp edip bulun onu bana. Benim adamlar da arayacak onu.
Ben de aramaya yardım edeyim. Seyit kardeşimizi bulmamız gerek.
Vallahi helal olsun.
İyi bakalım. Sen de yardımcı ol arkadaşlara. Gelişmelerden beni haberdar edin.
Aldın mı başına belayı? Geri zekalı. Para için her şeyi yaptın da kurşunun önüne atlamak nedir lan salak? Acaba ben bunlarla pazarlık mı yapsam? Böbreğimi alın, paramı almayın diye. İyi de bunlar benim paramın olduğunu bilmez ki. Karıştırma lan parayı, salak seni. O zaman şey diyeyim, bu sefer dayı size sıksın, ben önünüze atlayayım, ödeşmiş oluruz. Evet. Ya o zaman gerçekten vurulursam ne pok yiyeceğim lan ben? Öyle ya da böyle ben gittim lan. Kurtarın lan beni. Abi bıraksanıza beni. Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Abi bıraksanıza beni ya.
Ulan Hayri, ben sana Seyit'in yerini söyleme demedim mi? Bak adamı senin yüzünden kaçırdılar.
Ya Ali abi yemin ediyorum ben söylemedim ya. Ama duyduğum kadarıyla Aha bu söylemiş. Ne diyorsun oğlum sen? Benim olaydan haberim bile yok. Gözünü kırayım mı lan seni?
Hadi yürü lan, dayı seni bekliyor.
Ali abi kurban olayım, beni dayıya götürme. Yemin ediyorum beni öldürür. Beni götürme dayı. Aha bunu götür.
Ne diyorsun lan sen?
He, o zaman bunu götür.
Konuşma lan, o bizim dayımız.
Ali abi beni götürme ya.
Ulan Hayri, aslında var ya ölümü hak etmiyor değilsin ha.
Hadi fazla uzatmayın, gidelim.
Gitmeyelim.
Nereye gidiyorsun lan? Dallama.
Abi bırak gideyim kurban olayım. Çoluğum çocuğum var benim.
Bir de çocuğum var diyor. Sen evli bile değilsin. Yalancı.
Ula sen çok mu cesursun he? Kot kafalı sen o.
Nasıl abi?
Ha sen kendini kurşunun önüne niye attın? De bakayım be abi he?
Abi geçim zor biliyorsun. Parasızlıktan öyle bir hale geldik ki ölümü bile göze alıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Biz öyle duymadık kardeş.
Nasıl yani abi?
El atmadığın iş kalmamış oğlum. Sanki mahalleye araca bağlar gibi para topluyorsun. Hayırdır lan?
Abi yanlışınız var ya. Ben sadece kapıcıyım. Bende para ne gezer?
Bana bak, sende para olduğunu biliyoruz. Ha buradan tek parça halinde çıkmak istiyorsan sana kestiğimiz cezayı ödeyeceksin.
Ceza mı? Ceza ne kadar ki?
Neye geldiniz böyle? Ben size bana Hayri getirin demedim mi? Nerede Hayri?
Vallahi o kadar dövdük, paramparça ettik. Yine de elimizden kaçtı ya o şeytan.
Kaçsın bakalım kaçsın. Nereye kadar kaçacak? Siz ne yaptınız çocuklar? Seyit'ten bir haber var mı?
Dayı her yere haber saldık ama hiçbir iz yok.
Belli ki o Memduh gizli bir yerde saklıyordur onu.
Doğrudur dayı, yoksa şimdiye çoktan haberini almıştık.
Anladım anladım. Siz aramaya devam edin. Seyit bulunacak.
Ya arkadaşlar, bu Seyit değil mi yoksa bana mı öyle geliyor?
He he, kurtulmuş lan.
Seyit, evladım iyi misin sen?
Ya arkadaşlar, benim yerimi o adamlara kim söylemişti? Bilen var mı?
Ya kardeşim niye birbirinize bakıyorsunuz ya? Kardeşim senin yerine Hayri söylemiş. Sen merak etme, biz onu yakalayıp bir temiz dövdük.
Dövmek mi? Dövmek yetmez. Onun ölmesi lazım. Nerede o Hayri?
Valla elimizden kaçtı ama kesin otoparkın orada olabilir.
İyi de evladım. Neden ölmesi gerekiyor? Hayırdır?
Ne oldu lan? Niye öldürecek ki bu Hayri'yi?
Ula şu işe bak Kazım. Biz dayıya ceza keselim derken koca servetin sahibi olduk uşağım.
Adamda ne para varmış be abi. Ama hala kapıcılıkla uğraşıyor.
Uşağım bırak o kapıcılık yapmaya devam etsin. Biz sonuçta alacağımızı aldık. <laughs>
Bu nedir kardeşim ya? Yemin ediyorum insanlık ölmüş ha. Ne olmuş lan Seyit'in yerine adamlara dediysen? Hayvan gibi dövdüler lan. Abartmayın oğlum bu kadar. Ne olmuş yani? Lan Hayri! Gel lan buraya! Aha yemin ediyorum Seyit geldi. Bu beni kesin öldürecek.
DJ Numan Karaca Live.
Ular sevdiğim dola, kolları boynuma dola.